Gizli sekmede yapılan tüm işlemler gerçekten gizli kalıyor mu? Eğer böyle düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü gizli sekmede yaptığımız tüm işlemler, girdiğimiz siteler vesaire hepsi aslında kayıt altında tutulmaya devam ediliyor. Size bugün bunların hepsini nasıl ortadan kaldırabileceksiniz bunu anlatacağım. Videoyu kaydedin çünkü çok önemli bir konu. Mutlaka işinize yarayacaktır. Bakın, gizli sekme açtığımızda burada bir uyarı var. Etkinliğiniz şunlar tarafından görülebilir diyor. Ziyaret ettiğiniz web siteleri, internet sağlayıcınız gibi maddeler var ve burada yazmayan birçok bilgilerinize rahatlıkla erişebilirler. Peki buna nasıl engel olabiliriz? Hemen arama kısmına gelerek çalıştır diyoruz ve enter'lıyoruz. Bu kısımda C M D yazalım. Enter'ladıktan sonra karşımıza böyle bir C M D paneli çıkacak. Buraya küçük harflerle ipconfig bir boşluk bırakıyoruz. Ardından slash display D N S yazıyoruz ve enter'ladığımızda daha önce yaptığımız işlemler, I P bilgilerimiz vesaire ne varsa hepsi çıkıyor. Ama ben temizlediğim için şu an siz bunları göremiyorsunuz dolayısıyla. Sizde mutlaka bir şeyler görünecektir. Bu görünen bilgilerinize rahatlıkla ulaşabilirler. Aman dikkat edin. Peki bu geçmişi nasıl tamamen kaldıracağız? Yine C M D paneline gelerek ipconfig bir boşluk bırakıyoruz. Slash flush D N S yazıyoruz ve enter'layarak işlemi bitiriyoruz. D N S geçmişimiz bu adımlarla silinmiş oldu. Artık tamamen güvendesiniz. Böyle faydalı içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da arkadaşlarınıza paylaşın. Onlar da gizli sekmelerde yaptıkları adımları gizleyebilsinler.